Arkadaşlar, Risale-i Nur külliyatı Kur'an'ın hakiki bir tefsiri olmasından dolayı haşa hiç kimse Risale-i Nur'u ne Kur'an-ı Kerim'le ne de Peygamberimizin cevamiül kelim olan hadisleriyle kıyaslamıyor. Ama bu özelliğin küçük bir numunesi Risale-i Nur'da da var. Dağınık mevzular. Ya şunları düzenleyelim. Hayır. Bu haliyle güzel. <laughs> Anlatabildim mi yani? Bunu bilmenizi istiyorum. Fihrist Risalesi var mı?
Olması lazım.
Varsa, ulan aferin size ya. Fihrist Risalesi. Yo, ama hangi Fihrist? Fihrist Risalesi. Yani ne demek? Osmanlıca olabilir veya Osmanlıca şey var mı? Mektubat var mı? Bak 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 maşallah. Bir sen kalk ben bakayım. Ha, tam elini almışsın. Aferin Rıza abi ya. Yani yavaş yavaş bizden profesörlük hak ediyorsun yani. Ha.
Ya mesela
Ya tabii tabii tabii. Ya çok enteresan. İnşallah benim dediğimdir, yanlış değildir. Çok enteresan. Çok enteresan. Bunu dinlemenizi istiyorum. Risale-i Nur'la alakalı. on birinci mektup. Bu her yerde yok. Bu Fihrist, Osmanlıca Fihrist Risalesi'nde var bu. Onun için Risale-i Nur'u sadeleştirme yoluna gitmek isteyenlere kulakları çınlasın diyor. İzah edebilirsiniz. Üstad diyor, tefsir yazabilirsiniz. Tanzim yapabilirsiniz. Yok o değil. Benim maksadım bu. Ama Risale-i Nur'un tarzını ve nizamını değiştirmeye kimsenin hakkı yok. Okuyorum. Tamamen farklı bir hadise. Dört ayrı ayrı mebhastir. on birinci mektubu anlatıyor. Bu Fihrist üstadındır. Şey değildir yani başkaları tarafından yapılmış Fihrist değildir. Bu dört biliyorsunuz Fihrist Risalesi ayrı bir risaledir.
Bir musab
O çok önemli. Dört ayrı ayrı mebhastır. Bu dört mesele birbirinden uzak olduğundan bu mektup perişan görünüyor. Yani birbiriyle ilgisi olmayan mevzular. on birinci mektup. Bu perişan mektup münasebetiyle kardeşlerime ihtar ediyorum ki. Çok enteresan. Bu küçük mektupları hususi bir surette hususi bazı kardeşlerime yazmıştım. Büyük mektuplar meydana çıktıktan sonra küçükler de umumun nazarına gösterilmesi lazım geldi. Halbuki tanzimsiz. Yani görünüşte nizamsız. Müşevveş, darmadağın. Haşa Kur'an-ı Kerim öyle değil tabii yani ben. Bu Üstad Risale-i Nur için diyor. Bu on birinci mektup için diyor. Bir surette idiler. Onlar ne haliyle yazılmış ise öyle kalması lazım geliyordu.
Sonradan tasih ve tanzim etmeye mezun değiliz. <laughs> Ya yani bu sırdan işte. Bu sırdan. Sır bu. Ama Kur'an-ı Kerim'de bu sır Arş-ı Azam dairesi kadar, hadiste işte şu kadar, semavat kadar, ama onun makesi olan tefsirlerde ve özellikle Risale-i Nur gibi hakiki bir manevi tefsirde işte kendi dairesinde. Sonradan tasih. İşte bu on birinci mektup perişan bir surette birbirinden çok uzak dört meseleden ibarettir. Hem müşevveş hem perişandır. Fakat şairlerin ve ehli aşkın zülfü perişani sevdikleri. Anladınız mı bunu? Zülfü perişan ne demek? Şairlerin en büyük teşbihi ve istiaresidir. Sevgilisinin dağınık saçını severler. Özellikle önden aşağıya doğru. <laughs> Anlatabildim mi? Şimdiki gibi yani kuaföre ihtiyaç yok. Darmadağın halini severler. <laughs> O tabii o tabii olmaz olur mu?
Zülfü Perişan bir türkü var.
Aferin bak. Hiç olmazsa Türkiye kültürü iyi yani. <laughs> Mübarek. Ya sen karşımda oturdukça dayak yiyorsun. Fakat şairlerin <laughs> ve istihsan ettikleri nevinden bu mektup da zülfü perişan tarzında. Müthiş bir teşbihti. Soğuk tasannu karışmadan. Yapmacıklık yok. <laughs> Anladın mı? Hararet ve halaveti asliyesi. Asli olan lezzeti ve harareti muhafaza etmek niyetiyle kendi halinde bırakılmıştır. Bunu da bir ibret dersi olarak dinlemiş olalım.